Bunlara çoktan alıştı demiş. Ee, bu iktidarın da tarihi çoktan geçti. Seçim seçim diyor içim kösede. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi bir de X üzerinden gelen yorumlarınıza bakalım. Bugün etiketimiz çok kızgınım dedik. Hemen bakalım. Yusuf Tekin sınıfta kaldı, çok kızgınım diyor Aras Bey. Yusuf Tekin'den açıklama var. Unutturmayın kızlar bana. Biraz sonra ekrana getireyim. Yusuf Tekin savunmuş bu Atatürk'süz karneyi. Ne demiş? Biraz sonra. Kenan Akkocaoğlu, bazen dünyada tek bir kişiyle iletişim sağlamak istersin ya, işte onun adı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Dünya liderimiz, ebedi başkomutanımız. Yazılı her yerden silebilirler ama milyonlarca insanın kalbinden asla silemezler. Ben de buna çok kızıyorum demiş. Emekli adaletli bir maaş isteyince biri kaynak yok, yok der, öbürleri şov yapıyorlar der. Haydi o zaman çıkın marketlere, pazar meydanına, emeklilerin yüzüne söyleyin o sözleri, kararı onlar versin. Çok kızgınım çünkü yoksulluğu bitirmek hayır işi değildir, bir adalettir diyor ayrıca da Kenan Bey. Yine yorumlarınıza kalan süremiz içerisinde bakacağım sevgili izleyicilerimiz ama şu e, bakan kendini nasıl savundu? Anlatayım mı size? Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilkokullarda hayata geçirdiği yeni değerlendirme sisteminde üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencilerine Atatürk görselli karne verilirken birinci ve ikinci sınıflara öğrenci gelişim raporu dağıtılması tepki çekti. Cumhuriyet Gazetesi de gündeme getirmişti ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin söz konusu rapora ilişkin Atatürk'ü sevdiklerini söylüyor. Niyet okuyuculuğu yapıyorsunuz diyor. Şimdi bugün biz de konuştuk ya, bu bir adım mı, bir proje mi diye. Ee, Ağrı'da düzenlenen karne dağıtım törenine katılmış Yusuf Tekin. Öğretmenlerle bir süre görüşmüş. Daha sonra çıktığı sınıfta öğretmenleri ve çocukları tebrik etmiş, karne dağıtmış. Okuma yazmayı yeni öğrettiğimiz bir çocuğu notla değerlendirmek artık demode bir yaklaşım diyor. Karne yerine ee, o raporun verilmesine ilişkin. Biz de, bakın önemli, biz de Türkiye yüzyılında maarif modeliyle beraber öğretmen arkadaşlarımızın çok kapsamlı bir şekilde, yani sadece bir notla değil de kapsamlı bir biçimde öğrenciyi değerlendirdikleri, veliye rehberlik yaptıkları ve tatil dönemlerini daha faydalı geçirecekleri şekilde bir izleme tanımlama süreci başlattık. Bakın biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak Atatürk başta olmak üzere bu ülkeyi bize emanet eden herkese, onların emanetine, maddi ve manevi emanetlerine saygı duymak, saygı duyacak bir kuşak yetiştirmekle mükellefiz. Dolayısıyla bizim Atatürk ya da Atatürk'ün saygınlığı ile ilgili olumsuz bir tavır içerisinde bulunacağımızı iddia eden muhalefeti ben buradan kınıyorum.
Açık yüreklilikle söylüyorum. Bu açık bir niyet okuyuculuktur. Karnemiz ve gelişim raporumuz burada. Şimdi bu yeni bir uygulama, işte bu karnemiz diyor. Elinde de göstermiş karnemiz, gelişim raporumuz. Gelişim raporunda bayrak da yok, Atatürk de yok. Ya koyaydınız ne olurdu? Tamam, yine adına gelişim raporu deyin, çocuklara not vermeyelim, değerlendirelim deyin, deyin de koysanız Atatürk'ü oraya, koysanız Türk bayrağını, koysanız gençliğe hitabı, ne olurdu yani, ne olurdu? Şimdi diyorsunuz ki niyet okuyuculuğu yapıyorsunuz, biz Atatürk'ü seviyoruz diyorsunuz. Peki, dün e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de sesi yükseldi bu konuda sevgili izleyenler. E, C H P Ankara İl Başkanı bir eylem vardı. C H P İl Başkanı e, diyor ki Ankara İl Başkanı Atatürk'ü silmelerine biz izin vermeyiz.
Okullar sizin ideolojik deneme tahtanız değildir ve hiçbir zamanda olmayacak. Bu ülkenin çocukları raporlarla değil, Cumhuriyet'in değerleriyle büyür. Evet, öfkeliyiz çünkü eğitim sistemini oyuncak haline getirdiniz. Ama bu öfke alaycıdır. Çünkü artık ciddiye alınacak biri yanınızda kalmadı. Cumhuriyet gençliği burada. Bunu da not alın. Teşekkür ederim.
Sayın basın mensupları, sevgili Ankaralılar, gerçekten şaşırmayacağız diyoruz ama iktidar bizi her geçen gün şaşırtmaya devam ediyor. Bir öğrenim belgesinden yıllardır Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi olan, Türk bayrağı olan bir öğrenim belgesinden Atatürk'ü ve Türk bayrağını çıkarmak, doğrusu çok şey bekliyoruz bu iktidardan ama bu kadarını biz de beklemiyorduk. Ne yazık ki, ne yazık ki bunu da yaptılar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar, bu ülkenin ortak değeri, birleştirici gücü Mustafa Kemal Atatürk. Bu ülkenin ortak simgesi bütün dünyada Türk bayrağı. Bunu ortadan kaldırmaya güçleri yetmeyecek. Çok şey söylenebilir ama bir zahmet bir gün gidip Anıtkabir'in önünde bekleseler bu ülkenin gönlünden Atatürk'ü silemeyeceklerini anlayacaklar. Atatürk'ü silmelerine izin vermeyeceğiz. Belki Atatürk yerine Abdülhamit fotoğrafı meraklıları var. Belki Türk bayrağı yerine Osmanlı bayrağı meraklıları var. Ama üzgünüz, bu izni onlara vermeyeceğiz. Ve bir geri sayım başladı. Bir geri sayım başladı, devam ediyor. Sayılı günleri var. Sandık bu milletin önüne gelecek. Sandık bu milletin önüne geldiği gün bir pazar akşamı bu ülkedeki bütün Atatürkçüler, bütün cumhuriyetçiler Çok daha mutlu olacak, çok daha rahat olacak ve unutturmaya çalıştıkları simgesel mekanlardan bir tanesi Çankaya Köşkü'nün ışıkları bir kez daha yanacak. O gün uzak değil, iktidar uzak değil, yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz. O güne kadar Cumhuriyete, Atatürk'e, Türk bayrağına, bütün saldırılara karşı da dimdik ayakta duracağız, direneceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Okullar sizin ideolojiniz.
Evet, duydunuz, dinlediniz. Milli Eğitim Bakanı'nın neler söylediğini de az önce ekrana getirdim. İşte bu raporumuz, bu da karnemiz diyor. Yani karnemizde Atatürk var. E tamam, rapor dediğiniz şeyde, yani birlere ikilere verdiğiniz şeyde niye yok? Neden? Biz Atatürk'ü seviyoruz, niye okuyuculuğu yapmayın demiş. Milli Eğitim Bakanı da kendini böyle savunmuş. Şimdi e, bu marketlerdeki ürünler konusu vardı ya, ekrana da taşıdığımız az önce gördüğünüz markette. O tarihler neydi öyle? iki bin yirmi dört, daha eski, yani ucuza satılıyor da tarihler nedir öyle? Teotomato <laughs> izleyicimiz demiş ki ekonomi sıkıntılı olunca miadı geçmiş ürünler satışta hayret bir şey. Normal zamanda rafta bulundurma cezası olan konu iş fakirlik olunca mübah oluveriyor. Çöpten almasınlar da buradan alsınlar bari mi diyorsunuz demiş. Doğru, doğru. Ya ben ilk defa görüyorum. Yani gelmişim kırk yaşına, kırk iki yaşına neredeyse, neredeyse. Daha tam tam olarak o güne basmadan o yaşa gelmemiş bulunuyorum sevgili izleyiciler. Ya görmedim ben tarihi geçmiş ürün. Siz gördünüz mü? Berfin, Birgül, hiç markette tarihi geçmiş ürün görmüş müydünüz bugüne kadar? Hani yaklaşanını gördüm. Bir hafta kalmıştır, üç gün kalmıştır. O bir indirime girer alırsın. Hani bir şey olmaz ya dersin. Ama ben böyle bu kadar tarihi geçmiş ürünün satıldığını görmedim. Gerçekten görmedim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Marketler bunu, ben böyle bir karar aldım. iki bin yirmi dörtte bitmiş ama olsun ben artık satıyorum. Reyonda açtım diye bu kararları almış olamaz. Sizin bilginizle, sizin onayınızla yapılmış şeylerdir bunlar. Büyük bir umudumuz var daha güzel yarınlara dair diyor Feyzu. Kısamadığımız bir sesimiz var. Tele iki ve bir de dostlar, şafak yakın diyor. Turuncu bir süper chat mesajıyla. Renkleri de daha kavrayamadım hangi renk ne oluyor. Ee, hmm, Sakin Hanım diyor ki, Ülke Hanım, yapay zeka gündemdeyken biz hala Cumhuriyeti kurtarmakla uğraşıyoruz maalesef. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk demiş. Yeter hanım, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz demiş. Naşide Hanım, ne yaparsanız yapın Atatürk'ü kalplerimizden silemeyeceksiniz. Gidin anıt kabri uzaktan seyredin, kalabalık ve atamıza sevgi selini görün demiş.
Hülya Hanım, ben bu iktidardan her şeyi beklerim ama şunu unutmasınlar. Atatürk'ü yüreğimizden sökemezler demiş. Cihan Bey, Çankaya Köşkü tekrar aydınlanacak demiş. Böyle böyle çok güzel yorumlarınız var. Cihan Bey hatırlatıyor, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım lütfen demiş. Mustafa Bey, mahvolduk bu maaşla ölünür yaşanmaz demiş. Bizi öldürmeyen şey güçlü kılıyor. <laughs> Düşük maaşlara çok uzun süredir katlanmaya çalışıyoruz zaten ama neyin neden olduğunun da çok ama çok iyi farkındayız. Yani kurt kışı geçiriyor ama yediği ayazı unutmayarak geçiriyor. Haydi bakalım sevgili izleyiciler, şimdi ekranımıza getirelim. Almanya'da Merdan Yanardağ için dayanışma imzaları atılacak.